Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. otuz Aralık iki bin yirmi bir Perşembe bugün. Şimdi e, bu videoda size şundan bahsedeceğim. E, özellikle iki bin yirmi iki yılına artık giriyoruz. E, önümüzdeki hafta pazartesiden sonra yeni bir e, sayfa açılmış olacak. Yeni bir yıl, yeni bir sayfa açılmış olacak. Ve neler bekliyoruz iki bin yirmi iki yılında? Özellikle risklerden bahsetmek istiyorum. Ve yeri geldiğinde de fırsatlardan e, bahsedeceğim size bu yayında. Şimdi önce bir dolar T L ile başlayalım. Dolar e, dün on üçleri bir zorladı ama tekrar geri çekildi. Bugün on üçün üzerine attı. on üç nokta kırklara, kırk altıyı, kırk ikiyi gördük. Ondan sonra tekrar bir geri çekildi. on iki nokta on iki nokta seksen üçlerde. Dolayısıyla hani sert bir düşüşten sonra on sekiz otuz altıdan sert bir düşüş geçen hafta gerçekleştirdikten sonra şu anda bayağı böyle bir hani büyük dalgalı gidiyor, öyle söyleyeyim, ve hani dalga boyları da büyük. Yani çok hızlı yukarı yaptığı gibi çok hızlı aşağıya yapabiliyor. Bir salınım içerisinde. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati de bununla ilgili şöyle bir açıklama yaptı arkadaşlar. Kur korumalı mevduat hesabına da değindi ve dedi ki hani on sekiz liradan tabii ki çok sert bir şekilde aşağı düştü. Dolayısıyla buradaki salınımlar, yani bahsettiğim aslında bu dalga boylarını kastediyor. Bu salınımların böyle olması çok normal. Yani salınacak ve beklentimiz o ki diyor, bir şekilde diyor takip ediyoruz, bu salınımı da görebiliyoruz. Her şey kontrol altında. Evet, her şey kontrol altında şeklinde bir açıklaması var. Yani biz farkındayız, görüyoruz ve kontrol altında dedi arkadaşlar. Diğer taraftan Merkez Bankası biliyorsunuz bu kur korumalı mevduat hesabı için her gün saat on birde bir döviz kuru açıklıyor. Mesela dün on iki lira açıkladı. Dolayısıyla artık Bakan Nebati de şöyle diyor. Artık insanlar dolar indi mi çıktı mı diye bakmayacak. T L mevduat sahipleri koruma altında, yükselişten etkilenmeyecek. Yani her sabah saat on birde Merkez Bankası'nın açıkladığı kura bakabileceksiniz. <laughs> Öyle söyleyeyim. Böyle bir açıklaması var. Şimdi bunu söyledikten sonra, bu, burada bunu yaptıktan sonra borsa ile ilgili, borsa gördüğünüz gibi sabah tekrardan bir e, ala dönmüştü. Yine bu saatlerde sata döndü. Yani hala yeşil kırmızı gidiyoruz. E, borsa açısından e, gerçekten hani bu kapanışlar e, biraz tabii şey, e, yani gönlümüz yukarı çıkmasından e, yana, borsanın yukarı çıkması gerekiyor. Umarım e, bir şekilde bir yerde durup yukarı çıkar. Çünkü e, bu fonda olanlar için de, çünkü fonda da çok ciddi şeyleriniz var. E, hani fonlar da aşağıya indi. E, içinde özellikle hisse senedi olan, iç piyasanın hisse senedi olan fonlardaki düşüşlerin kaynağı da bu BIST yüzdeki e, şeydeki borsadaki e, hareketlerden kaynaklanıyor arkadaşlar.
Şimdi e, kripto paralarla ilgili e, Mustafa Elitaş'ın önderliğinde, yani onun e, şey yaptığı, başında olduğu bir e, heyet, e, uzmanlardan, biliyorsunuz bu kripto paralarla alakalı e, bu konuyu bilen uzmanlarla bunlar mecliste bir araya geldiler. Toplantı dün yapıldı, e, konuşuldu. Büyük bir çalışma var kripto parayla ilgili, onu söyleyeyim. E, bir şekilde bir düzenleme, bir regülasyon e, durumu söz konusu. E, bir şekilde bu nasıl sağlanır? Karşılıklı şu anda e, konuşmalar, karşılıklı e, görüşler, görüş alışverişleri var. E, ama büyük bir çalışma var. Belli ki kripto paralarla ilgili önümüzde şeyler gelecek, yani bazı düzenlemeler gelecek ama şu anda piyasa şeye yansıyan, ne basına yansıyan, ne benim kulağıma gelen herhangi bir özel bilgi yok. Sadece işte dün toplantı yapıldı ve detaylar konuşuluyor ama e, devlet bunu çok önemsiyor. Bir şekilde kripto paraya e, bir, bir şey getirmek istiyor. Yani bir şeyler, bir düzenleme, e, bir şey getirmek istiyor arkadaşlar. E, Bunu da söyleyeyim. Yani burada da bir şey olursa onu sizlerle paylaşacağım ama şu anda benim de aldığım, e, bana da gelen bir bilgi yok. Çünkü zaten çok başında, her şeyin çok başındayız yani, öyle söyleyeyim. Şimdi iki bin yirmi ikide arkadaşlar risklerden bahsetmek istiyorum. Bu çok önemli. Neden? Çünkü sizler küçük büyük yatırımcı olarak neler yapacağınıza karar vermek için aslında iki bin yirmi iki yılını komple değerlendirmeniz lazım. Neler yaşayabiliriz? Şimdi dün şöyle söylemiştim size. Demiştim ki siz nasıl bir yatırımcısınız, buna karar verin. Bir kere öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Gerçekten iki bin yirmi iki, yani bu sene için dünyada da çok riskler çok artmış durumda. Yani inanılmaz piyasalarda riskler çok fazla arkadaşlar. Her geçen gün katlaya katlaya iki bin yirmi birden daha fazla risk olduğunu söylemek istiyorum. Bu şu anlama geliyor. Eğer kısa vadede bir şeyler, hani iki ay, üç ay bilmem ne bir şeyler yapmak istiyorsanız, çünkü iki üç ay gerçekten hiçbir anlamı yok. Yani çok kısa geliyor bana. Bu kadar kısa zaman için bir şeyler yapmak istiyorsanız bilin ki riskler çok yüksek. Yani kazanabilirsiniz, büyük de kaybedebilirsiniz. Bunu bilin. Trade edenler için hiçbir şey demiyorum. Çünkü trade edenler genelde günlük ediyorlar. Yani bugünden e, akşama, akşamdan yarın sabaha öyle bir iki günlük taş çatlası, hatta aynı anda yapıyorlar. E, o bambaşka bir iş. Zaten onu yapmak istiyorsanız büyük bir e, gerçekten iyi bir eğitim e, almış olmanız gerekiyor. E, ben neden kendimi e, hep böyle uzun vadeci yatırım olarak, e, uzun vadeci e, uzun vadeli yatırımcı olarak e, şey yapıyorum. Çünkü şu anda bu riskleri de görüyorum. E, dolayısıyla bugüne kadar da zaten şeyim böyleydi, e, durumum böyleydi. E, sağlam varlıklarda uzun vadeli kalmak bu riskleri bertaraf edebiliyor. E, çünkü her an her şey olabiliyor. İşte borsalar çökebiliyor, işte bilmem nerede bir şey olabiliyor, kapanmalar olabiliyor. Şimdi bu risklerden bahsedeceğim size. Dolayısıyla hani böyle arada e, büyük dalgalar olduğunda, bu riskler masaya geldiğinde ya uzun vadeli olup e, uzun vadeciyseniz gülüp geçiyorsunuz. Hatta paranız varsa böyle her şey düştüğü zaman aşağıdan alıp e, pastanızı büyütüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani elinizdeki varlığı büyütüyorsunuz. Uzun kalıyorsanız o kafam rahat, E, ya da e, dediğim gibi yani günlük trade ediyor olmak lazım. Ben artık böyle hani üç günlük, beş günlük hani değil, böyle iki üç ay, yani iki üç ay gerçekten, yani şöyle bir şey var. Benim elimde bir varlığım var, ben onu yatırayım. iki üç ay sonra e, biliyorum ki işte bilmem ne ne kadar olacak, bundan kazanayım. Bunu unutun. Ben buna inanmıyorum. Yani gerçekten böyle bir şey yok. iki üç aylık bir şey de yok. iki üç aylık bir şeyiniz varsa kesinlikle en sağlam neyse gidin oraya yatırın ve hani yüzde yüz emin olun. Az alırsınız, öz alırsınız ama en azından sağlam olursunuz. Şimdi buraları geçelim. Bunları umarım anlattığımı düşünüyorum. Şimdi iki bin yirmi ikideki dünyadaki risklere bakalım arkadaşlar. Omikron çok fazla gündemde, çok aşırı artıyor. Bizde de vaka sayılarında büyük bir artış var. Avrupa bunu konuşuyor, dünya bunu konuşuyor. Kapanmalar e, gündemde e, ve ekonomilerde e, varyant anlamında, bu mutasyon anlamında hakikaten ne olacağını bilmiyoruz. Belki bunu halledeceğiz, arkasından başka bir şey çıkacak, onu da bilmiyoruz. Yani e, resmen şöyle söyleyeyim, kesinlikle pandemiyi e, ekonomiyle birlikte okumamız lazım. Yani hani yumurta mı tavuktan, tavukta mı, tavuk mu yumurtadan e, gibi oldu. E, yanlış da söylemiş olabilirim. Civciv mi yumurtadan, yumurta mı civcivden, neyse anladınız siz. E, dolayısıyla hani e, bu pandemi, yani ekonomi kötü gidiyor, pandemiyi mi öne sürüyorlar? Pandemi kötü gidiyor, ondan mı ekonomi kötü oluyor? İnanın hani bu konuda çok fazla komplo teorisi var ama e, şunu bilin ki ikisini birlikte okuyor olmamız lazım. Ne zaman ki bunlar işte yeni bir varyant çıktı, ortalık bilmem e, şey e, aşı çalışıyor çalışmıyor bilmem ne dediler. Bilin ki bir şeyler ters gidiyor anlamına geliyor. Bunu çok yakından takip e, etmemiz lazım. E, Bu varyantta da şu anda bu aşı tam koruma sağlıyor mu sağlamıyor mu, yarın ne olacak? Bu konuda daha net açıklamalar yok arkadaşlar. Bu bir. İkincisi e, Amerika'da e, borsalar çok şişti. Yani Amerika bütün parayı e, borsalarda, şu anda Amerika paraları, sermayesi tamamen borsada. Sürekli yeni zirve, yeni zirve gerçekten çok iyi kazandırdı. Yatırımcı bundan vazgeçmek istemiyor ama Fed'in yeni planları var. Ee, şimdi burada borsanın çok şişik olması, biliyorsunuz biz hani ben şunu söylüyordum, hani gerçekten çok şişti, her an patlayabilir. Bu patlama hala masada duruyor, çok büyük bir risk arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında da hala bu patlama riski devam ediyor. Patlarsa ne olur? Ee, yani patlarsa, yani çökerse <laughs> ya da öyle söyleyelim, e, borsa çöktü ya da çok ciddi bir satış yedi, e, aşağılara geldi. E, o zaman biraz elin, elinizde hani nakit olanlar için aşağıdan alma fırsatı yaratır. Bu bir. İkincisi çökerse gerçekten şöyle söyleyeyim, bütün piyasalar alt üst olur. Yani dünya piyasaları gerçekten komple alt üst olur arkadaşlar. Büyük bir finansal sıkıntı, büyük bir finansal kriz olur. Çok net bir şekilde. Ama F E D ne yapıyor? F E D mümkün mertebe hep yatırımcıyı memnun etmeye çalışıyor. Ne kadar ayakta tutabilir bunu? Çünkü Amerika, bakın, Amerika bilançosu şu anda dokuz trilyon dolara kadar gelmiş durumda. Yani genişledi. Bu kadar para bastılar anlamına geliyor.
Bu paralar da borsaya gitti bugüne kadar. Yani çoğunluğu borsada Amerika'da. Fed'in şimdi yeni kararları olacak. Onu da söyleyeceğim. Çünkü faiz artırımı vesaire. Bunlar hep şu anda masada duran gerçekler. Amerika borsalarına yatırım yapanlar, fon alırken yabancı hisse senedine yatırım yapanlar, uzun vadede olanlar için hiçbir sorun yok. Ama kısa vadede ben aldım para kazandım e, diye, yani şöyle söyleyeyim, tetikte olmak lazım. Çünkü orada da borsalar her an şey yapabilir, büyük bir satış yiyebilir arkadaşlar. Bunlar riskler ve iki bin yirmi ikide devam edecek önemli riskler. Hem fırsat sunuyor çünkü her risk aynı zamanda kendi fırsatını da getiriyor. Hazır olursanız eğer aşağıdan alma şeyiniz yüksek olur. Ha ne zaman olur kısmını çok net bilmiyoruz. Ama Fed'in tamamen politikasıyla paralel bir şekilde yürüyecek. Fed'i takip ediyoruz bu nedenle. Amerika'da hemen Fed'e gelmişken Fed'i anlatayım. Amerika'da Fed bu sene üç kere faiz artışı yapacağını söyledi. Çok büyük bir ihtimalle bunu e, şimdi varlıkları azaltıyor. Yani piyasaya verdiği parayı e, kısma eğiliminde her ay otuz milyar dolar azaltıyor. Mart'ın, Mart ayının sonunda, iki bin yirmi iki Mart sonunda bu işin bitmesini bekliyoruz. Herhangi bir e, durum çıkmazsa, anormal bir, bir şey çıkmazsa. Çünkü Fed de sürekli masada şunu tutuyor. İşte ya varyant öyle olursa ben böyle yaparım, böyle olursa böyle yapalım. Yani orada da bir takım karar değişiklikleri her şekilde olabilir. Ama e, yani şu anda Fed'in aldığı karar üç faiz artışı. üç faiz artışının da e, ne zaman geleceği noktasına baktığımız zaman Mart sonunda bitiyorsa Mart'tan sonra e, her an beklenebilir. Ama o günlere yaklaştığımızda bir daha bir daha bunu konuşuyor olacağız arkadaşlar. E, Fed'in tabii ki faiz arttırması demek dolar endeksinin tüm dünyada doların e, güçlenmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Yani dolar e, yükselecek. Bütün dünyada yükselecek. E, aynı zamanda da e, Amerika'nın e, ve dünyanın şöyle bir sorunu var ama Amerika'dan e, bahsediyoruz. Hani çok da dağıtmadan konuyu. Amerika'da yüksek bir enflasyon var. Bu basılan paralardan dolayı enflasyon zirveleri görmüş durumda. Yani otuz yılların, kırk yılların zirvesi var şu anda. Dolayısıyla bu yüksek enflasyon ortamında e, faiz artışı demek stagflasyon demek arkadaşlar. E, burada o nedenle hani Amerika'da çok düşünecek. Fed'de ben ne yapacağım noktasını baya baya masaya getirecek. Baya baya sesler duyacağız, e, öyle söyleyeyim. Çünkü faiz artışına gittiği zaman hem borsalarda e, sert satışlar e, görebiliriz. E, dünyada e, bütün hani faizler yükseldiğinde e, dolara e, şey olur, dolara talep olur. Yani daha doğrusu para e, dolara gider, yani Fed'e gider, öyle söyleyeyim. Ama yapılacak faiz artışı da çok önemli. Enflasyonun altında kalacak bir faiz artışının yapılması, yapılacağını ben düşünüyorum.
Dolayısıyla ne olursa olsun her halükarda faiz artışı demek piyasalarda şöyle söyleyeyim, yüksek enflasyon ortamında, çünkü ben bu enflasyonda çok geçici olduğunu da düşünmüyorum. Yani bu kadar parasal genişlemede enflasyon kolay kolay düşmeyecektir. Enflasyon kalıcı olduğunu onlar da zaten kabul ettiler, biliyorsunuz son zamanlarda bu kelimeyi literatürden çıkardılar. E, yüksek enflasyon ortamında eğer bu enflasyon da kalıcıysa F E D de bu kadar yüksek faiz artırmayacağına göre o zaman bir durgunluk, stagflasyon olma olasılığı yüksek arkadaşlar. Bu da bambaşka bir döngüyü dünyada başlatabilir. Bunlar hep şeyler, yani olma ihtimali olan yüksek senaryolar, tamamen Fed'in bu oyunu ve bu topu nasıl çevireceğine bağlı olarak değişir. Ama bunlar şu anda bir riskli olarak masada duruyor. Diğer taraftan da Amerika sadece para basmıyor tabii. Bütün dünya basıyor. Bugün Avrupa'ya bakıyoruz. Gelişmiş ülkelerin tamamı, sanayileşmiş ülkelerin tamamında çok ciddi bilanço genişlemeleri var. Bunların hepsi enflasyon demek zaten. Dolayısıyla bütün dünyada çok ciddi bir enflasyon ve bu enflasyonun devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla da döviz bazında ya da dolar bazında da çok ciddi bir erime var arkadaşlar. Yani kağıt paralarda kendi içinde, biz burada içeride hep dolar T L'yi konuşuyoruz ama e, dünyada da e, basılan paralardan dolayı dolarda da bir bütün dövizlerde de bir erime olduğunu e, unutmayın arkadaşlar. E, kağıt paralar e, sürekli e, bir şekilde enflasyonda karşısında eriyor. Yani Amerika'da yüzde sekiz e, enflasyon varsa e, arkadaşlar e, bu doların erimesi yüzde sekiz anlamına geliyor. Şu an yüzde sekiz bildiğiniz yüzde dokuz e, dolar bazında bir erime var anlamına e, geliyor. Ve e, Asya tarafında Evergrande'deki kriz e, hala duruyor. Orada hiçbir düzelme yok. Hatta iki tane ödemeleri vardı. Onları da yapamadılar. Çin bir şekilde bunu yüzdürmeye çalışıyor ama batak olduğunu biliyoruz. Yani batı, batmış e, bildiğiniz zombi bana göre. E, Evergrande ve Evergrande'deki gibi, Evergrande gibi tüm emlak şirketlerini şu an ben zombi gibi görüyorum. Batmış şirketler yüzdürülmeye çalışılıyor. Dolayısıyla da bir en ufak bir krizde, Amerika'da bir borsanın çökmesinde ya da Evergrande'de veya benzeri bir şeyde bir e, siyah kuğunun e, görünmesi ve e, o siyah kuğuyla beraber e, bütün her şeyde bir çöküş de olabilir. Yani çok büyük bir finansal E, kriz de olabilir. Yani hepsi birbirini domino taşı gibi e, şey yapabilir, e, etkileyecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve iki bin yirmi ikide pandemi, pandemi devam ederse ki ediyor şu anda, ben devam edeceğini de düşünüyorum. E, ekonomi düzelmeden pandemi düzelmeyecek, çok net yani, bunu görebiliyorum. E, bu da dünyadaki arz e, pandeminin devam etmesi, biliyorsunuz arzda büyük sıkıntılar oluştu. İşte tedarik zincirleri bozuldu, e, üretim yapılamaz oldu, enerji fiyatları yükseldi gibi gibi, biliyorsunuz bütün sene bunu konuştuk. E, dolayısıyla bu iki bin yirmi ikide devam edecek e, olması e, bana göre daha da büyük sıkıntıları beraberinde getirecek. Yani üretim boyutunda e, bence daha büyük sıkıntılar kapıda.
Özellikle arz noktası, burada ürüne ulaşamama gibi şeylerin daha da iki bin yirmi ikide artacağını düşünüyorum açıkçası. Ve bize şu anda hani bütün dünyaya biliyorsunuz söylenen, işte adına ne derseniz deyin, hani orada da bir sürü komplo teorisi var ama işte küresel ısınma, iklim değişikliği gibi şeyler, özellikle gıdada, yani kuraklık arkadaşlar çok ciddi bir kuraklık yaşandı iki bin yirmi bir yılında. iki bin yirmi iki yılında da bu iklim değişikliği ve kuraklıkların olması nedeniyle şöyle söyleyeyim, gıdaya erişimde özellikle buğdayda, buğdayda hani ulaşamama, fiyatların çok yukarı gitmesi, buğdaya ve diğer tüm gıdalara bağlı olarak fiyatların yükselmesi ve erişimde daha da büyük zorlukların yaşanacağını düşünüyorum. Yani bunlar hep e, tehdit edici şeyler. İşte nasıl yatırım yapmalıyız? Bu riskleri koyacaksınız ve ona göre bakacaksınız. Ya uzun vadeli düşüneceksiniz. Mesela ben tarıma inanıyorum, tarım emtialarına, çünkü önümüzdeki dönem işte iklim değişikliği, kuraklık vesaire daha da kötü olacak diyorsanız, örneğin diyelim ki e, ne yaparsınız? Buna yatırım yaparsınız. Uzun vadeci olursunuz burada ama böyle üç ayda beş ayda değil. E, tarım emtialarına yatırım yapabilirsiniz veya işte ne bileyim ben e, gayrimenkul, yani arsa yatırımları e, kendi adınıza e, yani yapabilirsiniz. E, uzun dönemli olarak hani elle tutulur bir şey alayım diye, ama yoksa ben hani e, emtiaya, tarım emtiasına yatırım yapmak istiyorum diyorsanız tarım emtiasına da yatırım yapılabilir arkadaşlar. E, benim şu anda söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım faydalı olmuştur diye düşünüyorum. E, abone olun, e, ondan sonra videoyu beğenin ve bildirim zillerini e, açmayı da unutmayın e, arkadaşlar. Yarın otuz bir on iki inşallah e, hayırlısıyla e, yılı da sağ salim <laughs> kapatmış olacağız. Çok iyi bakın kendinize şimdilik. Hoşça kalın efendim. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.